Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle üzücü, acı bir haberdeyiz. Bu videoda gülmeyeceğiz, eğlenmeyeceğiz, oynamayacağız. Ankara olayı. Neden video gelmiyor? üç gün, hatta belki de dört gün oldu. dört gündür neden video gelmiyor? Yastayız. Ankara açısından bir video koymamaya karar verdim. Çok üzgünüz arkadaşlar. Daha fazla konuşmak istemiyorum. İstemiyorum gerçekten. Allah o köpeklerin belasını versin. Sürünecek köpekler. İnşallah cehennem azabında, İnşallah cehennem ateşinde yanarsınız diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Artık yeter. Artık durun. Artık ne istiyorsunuz bizden? Biz size ne yaptık? Yeter artık, sesimizi duyun, yoksa gerçekten artık sınırları aşacaksınız. Yeter artık. Biz size bir şey yapmıyoruz. Lütfen susun artık. Bizden uzak durun. Yeter artık. Ankara olayını kınıyoruz arkadaşlar. Kanalcımız, kanalım, kanalca kınıyoruz ve dört gündür video gelmiyor. Yarın gelmeye devam edecek, merak etmeyin. İşte bu Ankara olayı hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Gelmeme nedeni Ankara olayı. Ankara olayını kınıyoruz. İnşallah cehennem azabında yanarlar işte. Köpekler işte, ne beklerdiniz? Üç gün yastayız bildiğiniz gibi. Üzgünüz, acımızı paylaşıyoruz işte. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Bay bay.